Herkese merhaba arkadaşlar, ben Raşit. Yepyeni bir Syndicate oyunuyla sizlerle birlikteyiz. Az önce istenmeyen olaylar yaşandı. Şurada adamcağıza çarptık. Beni e, aşağıladı mı diyeyim, bir şeyler yaptı işte. E, biz de cezasını verdik. Hemen görevimize gidiyoruz. Biliyorsunuz bir süredir e, Birinci Dünya Savaşı görevleri yapıyoruz. Şurada galiba Winston Churchill'ın yanına mı gidiyoruz? Bakalım. Nerede? Bu tarafta. Okey. Şuralardan tırmana tırmana giderim diye düşünüyorum. Oba. Koş. Atla. Buradan da atla. Oba. Ablacığım bir çık. Ablacığım bir çık. Londra'yı kurtarmaya çalışıyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Tank mı o? Lan o ne yapıyor tankın üstünde? Garip. Aa, biz oraya nasıl çıkacağız? Bir saniye. Hah, merdiven varmış. Ama kahramanımız merdiveni asla kullanmaz. Çünkü o bir assassin. O kadar da değil. Tamam tamam. Şımarma tamam. Nerede? Selamünaleyküm. Churchill'i gördünüz mü? Görmediniz. Siz? Siz de manitacılık oynuyorsunuz. Güzel. Yukarıda gösteriyor ama buranın merdiveni var mı? Hiç bilgim yok bu konuda. Bakayım bakayım. Tırmandırmak zorunda bırakmayın bizleri. Galiba tırmanacağız. Ee, köprü kapalı. Kanka şu köprüyü açsanıza bir geçeyim ya. Ya nasıl çıkacağım ben oraya? Şöyle. Airfry her zaman bir yol bulur. Şuradan. Ben size köprüyü açın dedim. Bulamadı. Airfry bazen yol bulamayabiliyor. Ölür müyüm aşağı düşsem? Deneyelim. Ölmedim. Ya abisi. Ha. Şu şu. Re az önce göstermiştin. Heh. Re atamıyor muyuz? Hah, attık. Efraim önüne geçemezsiniz. Koçum. Şunu da bir açalım ya gelmişken. Çıkacaksın mı? Hah. Okey. Şuradan beşleştirme. Nice.
Daha sonra şunu da alalım. Bak sağda bir şey var. Oradan oraya atlarız. Oradan oraya, oradan oraya. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Neredeydi o? Şurada. Obala. Hah. Şimdi şuraya inelim. Oy. Ölüyordum sanki. Şimdi buradan nasıl inebiliriz? Buraya. Buradan da oraya. Canım kardeşim. Ha. Koş. Koş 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 koş. Onu almakla uğraşalım mı ya? Bilemedim. Uğraşmayacağım, boşver. Hallederiz onu sonra. E bu ne? Şuraları bir onarın ya Allah aşkına. Hocam buranın girişi nerede acaba? Ben buraya nasıl girebilirim? Sanırım giremem. Fuck, aşağı ineceğiz. Bize bunu yapma. Bırakırsam geri çıkamam ki. E buranın girişi nerede? Girişi nerede? Evet. Kabul et işte. İlla girmek zorunda mısın ya? Bir yukarı bakalım. Şuradan yok. Fuck. Ya arkadaş. Aşağıda beklesene beni. Niye zorluk çıkarıyorsun? İn şuraya. Hah. Aşağıda mı lan yoksa? Şuradan açık mı bir pencere? Hemen bakalım pencerelerimize. Aha, açık vallahi. Vallahi açık. Usta casus. Selamünaleyküm Churchill abi. Son görülme yeri bir marangozun üstü. Bay Brian, sokaklarımızda destek alan bu lanet casus grubunun bulunduğu yeri tespit etti. Emirlerinizi aldınız gençler. Kadını takip edin ve Londra'yı şu vebadan kurtarın. Ne oluyor lan? Beni takip edin. Takip edin beni, gidiyoruz. Hadi. E kapı kapalı. Yine mi atlayacağız? Allah sizi ne yapmasın ya. Ben atlarım atlarım, sıkıntı yok. Yo yo yo. İnanç sıçrayışı.
Oğlum çarpıyorduk. Geliyor musunuz? Hani emir almıştınız? Yine kaldık tek tabanca. Okey. Çık oraya. Oradan oraya. Lan aş. Allah seni bildiği gibi yapsın Fry. Ey Fry, ey Fry. İyi yüzelim, yüzelim, sıkıntı yok. Boklu sularda yüzelim. Of of of, ne zorlandık be. Ne çileler çektik be. Ulan Winston Churchill, hep senin yüzünden bunlar. Bak. Çık çık. Hu. Hah. Bak şimdi o da beni götürür alır. Beni götürme. Beni bırak. Beni bir sal. Casus karargahına sızlıyor da ben sızmak bize göre değil ya. Ben genelde pataküte dalmayı tercih ederim. No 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 no. Bir kere daha suya atlamak istemiyorum. Herhalde geldik ya, zor da olsa. Nerede casus karargahı? Bana sadece onu göster. Çık lan! Bravo. Neyi bulacağız? Bulacağım şey nedir? Bir bakalım. Nasıl sızacağız buraya? Ha, şurada kapı mı var? Kapı nereye açılıyor? Kafamda deli sorular. Tamam, kapısı şurada. Ama oraya nasıl gireceğiz? Şurada bir pencere açık olmalı. Bir dakika, keşif yapalım önce. Kafana mı zıpladım kardeş? Pardon. Pardon, bir daha olmasa özür dilerim. Gayet de güzel sızdık bence. Ops. Şu kapıyı açalım. Maymuncuk evi derler bize. Evet. Casusun girişini bulmak için kartal giriş. Bu ne? İncele. Aa.
Şunu bir sabote edelim. Elektrikler gitti. Karanlıkta nasıl görüyorsun acaba bizi? Bana ha. Bana ha. Darling mi? Anandır darling. Bekle şişko, sana da gelecek başka. Dombili baykuş sana da gelecek. Kasap Necmi. Hop. Bana bulaşmayacaktınız. Uş. Öldürdük. Ne? Baş casus. Kaçtı mı? Kaçmamalı. Nerede? Kaçmayacaktın. Şunu bir yağmalayayım da ondan sonra kaçayım bölgeden. Nereden? Bu taraftan kaçayım. Şşş. Bir şey görmediniz. Bir şey görmediniz. Sakin. Ne oldu? Bir şey oldu. Ha.
Excellent work.
Churchill Bey'in yerine gittik.
Is dead, and I bizarre.
Ayin, ayin lideri ve tuhaf müritleri öldü. Ben yaptım ben ben.
Is that it then?
Well, there is still a war on.
Then we both have our own affairs to attend to.
Ne gibi mesela?
Know that you have done a great service to your country.
Churchill Bey. Evet, baş casus avı tamamlandı arkadaşlar. Rün işlemeli maya baston bıçağı. Üf, efsane, ben bunu kullanırım. Ah, yine teyzeciğim geldi. Bakalım ne diyecek yine bize. Yine ne boş yapacak. Heh, söyle. Lydia Fry'in öldürdüğü adam kocam Aytan'ın yeniden doğmuş hali. Siz onlara alim diyorsunuz. Ona ne olduğunu açığa
Your discovery is fate.
açığa açığa çıkardığın için teşekkürler.
His pattern will be added to my own.
Şimdi örüntüsü benimkine ekle. Ben bir şey yapmadım ki.
Perhaps you
Belki de senden önceki suikastçılar gibi bana karşı gelmenin görevin olduğunu düşünüyorsundur. Ancak şunu unutma.
But consider this.
Beni, senden önceki dediği Ezio, Altair falan.
It was an assassin from my prison.
Beni özgür bırakan da bir suikastçıydı. Kim? Kim onu de. Ona gidelim, o oyunu oynayalım. Reloaded mu? Revelations mı? Brotherhood mu?
Wisdom. I am the
Et ve makinenin birleşim. Et makinesi mi?
I am.
Juno. I am Juno.
Ancak konuşuyor. Ayrıca madem nesliniz en büyük neslinizin en büyük suikastçısı olayları benim gibi görebiliyor, belki sen de görebilirsin. Nasıl? Çok bilmeceli konuşuyor bu kadın ya. Ne demek istedi şimdi? Hiç bok anlamadım. Sen anladın mı lan? Dombile. Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yepyeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.